Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün yeni bir solfejle sizlerle beraber karşınızdayım. En son şu an kanalda 3 video var. Bir tanesi arkadaşlar yaş kısıtlamasından dolayı kısıtlandı. Büyük ihtimalle 18 hesabınız 18 yaşından büyükse 2 video göreceksiniz. 18 yaşından küçükseniz arkadaşlar 3 video göreceksiniz. Yeni bir solfej yapacağız arkadaşlar. Bu solfejde ne yapacağız derseniz Halime Kız adlı oyun havasını yapacağız. Ben bir heyecanlandım. Heyecandan niyeyse bir konuşamadım. Öyle arkadaşlar. Ben şarkıyı çalayım arkadaşlar. Çaldıktan sonra da sizlere yavaş yavaş ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Son videomda sen daha bu Ankara'da çok ararsın beni solfejini yaptık. O pek izlenmedi. Fakat Dilek yapmıştık. Dilek 200 görüntülenmeye geçti. Gayet iyi gitti. Şimdi geçelim arkadaşlar Halime Kız'a. Ankara versiyonunu çalacağım arkadaşlar. Bunun bir de değişik bir versiyonu var. Pek bilmiyorum değişik versiyonu. Ben Ankara versiyonunu biliyorum. O yüzden başlayalım. Girişi bu arkadaşlar. Halime kız çaya çaya gidiyor. Böyle arkadaşlar işte. Şarkı böyle ilerliyor. Ben size yavaş yavaş göstereyim. Gene bir hatırlatma yapalım. Çok notalı göstermiyorum ki kulaktan anlayın diye. Notalı isterseniz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa da gene yorumlarda belirtin. Şimdi burası Re. Re'nin bir üstü Do'dan başlıyoruz arkadaşlar. İlk hareketimiz şu: şarkıyı parçalara böleceğiz. Parça parça çalışmanız da fayda var. İstediğiniz bir şarkı da varsa aşağıda lütfen bizlere belirtin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de kısa bir bölme yapalım. Şimdi başlayalım do'dan. Şöyle ilk hareketimiz arkadaşlar, çarptırma yaparak. Es, do, re, do, re, re, fa, mi, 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 fa, mi, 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 re, es, re, es, do, re, do, re, do, fa, mi, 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 fa, mi, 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 re, es, re. Böyle arkadaşlar. Şimdi kolay kolay bölelim. Do re do re yapalım. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Bu kadar. Oradan fa'ya iniyoruz. Geri mi. Es, re. Çok basit arkadaşlar. Giriş bölümünde veririm zaten. Baştan tekrar göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım kamera arkadaşlar. Bakın. Do, re. Do, do, re, do, re, do, fa, re, mi, mi, fa, mi, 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 es, re, es, re, do, re, do, re, do, fa, mi, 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 fa, mi, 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 es, re, es, re. Tekrar arkadaşlar, çok ağır bir şekilde gösteriyorum. Anlarsınız zaten. Zor bir parça değil. Çok yavaş. Böyle arkadaşlar. Geçiş de yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Son kez aşırı bir yavaş şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Bu arada eğildim anlayın diye. Flash'ı da açtım, saz görünsün, notaları yerine anlayın diye. Son kez. Bu kadar arkadaşlar. Girişi de şöyle çalıyorsunuz ya.
Çaldıktan sonra Si, Do, Re. Burada işte. Aman Halime kız çay aşağı gidiyor. Fa'nın yanındakinden alıyoruz bakın. Ara girişi de böyle arkadaşlar. Siz önce parçayı çözdükten sonra zaten gerisini öğrenirsiniz. Şöyle yapmanıza şimdi şunu da göstereyim. Ben zaten aletten çalarken görmüşsünüzdür. Ben bir de şöyle yaptım. Çarptırma arkadaşlar, anlayın. Bakın. Şöyle. Hani elinizi kaldırmıyorsunuz. Bunu tezeneden yapıyorsunuz. Gibi. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Bu bu kadardı. Girişi de son kez. Darararararay. Bakın. Tezene hep üst alt üst alt olarak gidiyor arkadaşlar. Si do re do de. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.